Lira nafaka ödüyorlar. Ve boşanamadığım halde bu 700 lirayı hala da yazıyorlar. Ama neye dayanarak yazıyorlar onu bilmiyorum. Şimdi
Etmektedir. Anayasada ailenin korunması başlığı altında aile Türk toplumun temelidir. Eşler nafaka bedelini amacına aykırı kullanan hakkında cezai yaptırım uygulanarak çocukların istismarı engellenmelidir. Süresiz nafaka, iştirak nafakasının denetimsiz bırakılması telafisi imkansız mağduriyetler doğurmaktadır. Haksızlıkların ortadan kaldırılması boşanan eşler arasında hukuki ihtilafların bitirilerek sağlıklı evliliklerin önünü açmak suretiyle olmalıdır. Siyaset bu denli derin toplumsal yaraya çözümler üretmelidir. Nafaka sistemi, mal rejimi, velayet yani medeni hukuk İslam'a aykırı olmamalıdır. Aile davamızı önce adalet, önce aile diyerek yürüyüş yapan kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
İstanbul'dan Ankara'ya adalet için yürümeye başladım. Bana öyle bir rol yapıyor ki eski eşim, kendisi Eskişehir tiyatro mezunu, konservatuvar mezunu, tiyatro mezunu. Ailesi o tiyatro yapmasına müsaade etmemiş. Hayatının bütün oyunlarını benim üzerimde sergilemiş bir kadın var. Bu kadın ne yapıyor? Evlilik müessesesinde bir proje ve çocuğu bir proje haline getirmiş. Her şey bir proje. Bütün hayatını çalışmadan idame etmek adına bir proje oluşturulmuş ve avukatıyla bir şebeke kurulmuş. Efendim araçlarım var. 4 tane ticari aracım var. Hepsinin üzerine haciz koydurdular. Evime hacizler geldi bu doğrultuda. Ekmek kazandığım, çoluğumun çocuğumun rızkını kazandığım, nafakayı kazandığım araçlarıma haciz geliyor. Aracımın biri 7 Emin otoparkında bağlı. Her gün borçlanıyorum. Yetmiyor. Avukatlık masrafları 15 tane 20 tane avukat dava açmış durumda bana. Çocuğumun kanından besleniyorlar. Yavrumun 5 yaşında oğlumun gözyaşından besleniyorlar. Çareyi devletimden, devlet büyüklerimden yardım dileyerek bu şekilde bir çare görüyorum. Devletime inanıyorum, Cumhurbaşkanıma inanıyorum. Çocuklar bizim silahlarımız değildir. Yavrularımız bizim oyuncaklarımız değildir. Bütün mağduriyetlerimin giderilmesini istiyorum.
kendi şahsına benden para istediğini, bunun devlet uyguladığını söylüyor bana.
Ben 4 senedir boşanamadım bir gün. Yaklaşık 580 kilometrelik bir yola çıktım. Kapıma devamlı icralar geliyor. Haciz geliyor. Karşı tarafın avukatı bana korku veriyor. Yani bir nevi tehdit ediyor. Yani nafakadan dolayı 20 bin lira para biriktiğini öğrendim. Ve bunlarla ilgili icra göndereceğini, kendi şahsına benden para istediğini, bunun devlet uyguladığını söylüyor bana. Ben 4 senedir boşanamadığım bir günlük resmi nikahlı eşime aylık 700 lira nafaka ödüyorum. Ve boşanamadığım halde bu 700 lirayı hala da yazıyorlar. Ama neye dayanarak yazıyorlar onu bilmiyorum. Şimdi buradan Sayın Cumhurbaşkanı'ma gidiyorum. Zaten dün de Düzce dedim. İl il konaklayarak gidiyorum. Bugün de Sakarya'ya geldim. 81 kilometrelik bir yol kat ettim. Allah'ın izniyle bugün de Kocaeli'ye geçeceğim. Önümde bir uzun yolum var. Ondan sonra İstanbul'da Allah nasip ederse Cuma günü Ayasofya'da şükür namazımı kıldıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'ma gideceğim. Durumlarımı izah edeceğim, anlatacağım. Gerçekten hukuki linç girişiminin altındayım. Yani bir an önce bu işin çözülmesini istiyorum. Benim gibi bir sürü mağdur insanlar var. Ben bunları görüyorum. Allah razı olsun. Destekleri devam ediyor. Yol boylarınca şükürler olsun millet herkesin bu sempatisi gerçekten şey yapıyor beni. Duygulandırıyor. Devamlı görüyorum. Mesela mesajları görüyorum. Hüzünleniyorum, ağlıyorum. Yani gerçekten bu işlerin bir an önce çözülmesi. Sayın Cumhurbaşkanıma da gidiyorum. Buradan da sesleniyorum. Bu işin çözülmesini istiyorum. Sesimin duyulması adına böyle bir yürüyüşe kalkıştım. Erhan abim de sağ olsun o da katıldı. Ben buradan tüm mağdurlara sesleniyorum. İnşallah sesimi duyuyorlar. İstanbul'da birleşeceğiz. Allah nasip ederse. Orada selamlaşıp basına yine açıklamalar yapacağız. Daha sonrasında işte Cumhurbaşkanıma durumu intikal ettireceğim.
Şimdi bugün bu iki arkadaşımız yürüyorsa tabii ki adalet arayarak yürüyorlar. En önemli noktaları, birleştiği noktalar herhangi bir tarafın iftirası. İftiraya sebebiyet veren yasal düzenlemelerin bir an önce ortadan kalkması gerekiyor. Sözleşmenin feshi gibi 6284 onun uygulama ayağı da bir an önce kaldırılmalı. Çünkü bu mağduriyetler artık had safhaya ulaştı.